Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. 22-28 Aralık haftası İkizler Burcu'na çay falını yapıyorum arkadaşlar. Evet, birinci kanalımda var Kahve Faslısı. Oraya da farklı videolar paylaşıyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Bireysel danışmanlık veriyorum. 0538 292 92 75'ten WhatsApp'tan benimle iletişim kurmak isteyen gönül dostlarım kurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım, bir bakalım. Burada bakın, aile içinde bir üç kişi bir arada konuşuyorsunuz gözüküyor. Düşüncelerinizi, fikirlerinizi işte efendim anlatıyorsunuz. Şöyle yapalım, böyle yapalım, şöyle olsun, böyle olsun. Yani burada birebir bu üç kişi bir araya gelip her şey bizim kontrolümüzün altında, birlikte karar vererek ilerleyelim dediğiniz bir durumdasınız. Evet, böylelikle de belki de önünüzde yığılan her şeyi birlik olup belki de bu sorunları da aşacaksınız gözüküyor. Burada da ağaç kartı şeylerle böyle bir de hani içinde istediğiniz bir şey olması, bir dileğinizin kabul olması gibi bir durum gelişecek. Yani güzel bir durum gelişeceğini gösteriyor. Burada ya haneye gelecek insanlar var ya da burada özellikle şöyle bir şey söylemek istiyorum. Böyle birbirinden ayrılmış, kendi başına ilerlemek isteyen bir durum var burada. Yani buradaki durum da gördüğüm kadarıyla biraz burada evet güzel haberler de alacağınızı görünüyor arkadaşlar. Hatta peş peşe gelecek güzel haberler gözüküyor. Biraz uzak kaldı bana, göreyim. Bir hastanız varmış. Böyle bir hastanız varmış. Onunla bayağı bir uğraşmışsınız. Hasta yatağınız varmış. O kişiyle bir uğraştığınız gözüküyor. Yani çabaladığınız gözüküyor. Acaba ne olacak? Bu olay iyileşecek mi? İyileşmeyecek mi? Düzelecek mi? Kalkacak mı? Yürüyecek mi? Bir süreç, böyle bir süreç yaşamışsınız gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada da iki kişi oturmuş böyle köz köz bu konuyla ilgili düşünüyorlar. Yani bu durum nasıl olacak, ne olacak diye. Biraz bu iki kişi kafa kafaya vermiş, konuşuyor, bu konuyu konuşmuşlar. Biraz burada kendinize dönmüşsünüz. Birlikte konuşurken kendinize dönmüşsünüz ve kendinize de bu bizim belki bir sınavımız. Evet, bununla belki bir sınanıyoruz. Bu durumu iyi bir şekilde yönetelim, iyi bir şekilde birlik olalım, yönetelim dediğiniz bir durum olmuş. Ve birbirimize arka çıkalım, direnmeyelim veya bu konuyu bir mücadele haline getirmeyelim dediğiniz bir durum olmuş burada. Yani birebir mantığınızı kullanmışsınız. Ki siz zaten İkizler Burcu hava grubu mantığınızı kullanmışsınız. Yani buradaki durum, mevzuyu, durumu büyütmeden veya sorun haline getirmeden mantıklı bir şekilde, pratik bir şekilde çözmeye çalışmışsınız gibi bir durum olmuş veya olacak gibi duruyor.
Arkadaşlar çok iletişim var. Çok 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 bu süreçte iletişim üzerinde olabilirsiniz. Söyleyebilirim. Çok görüştüğünüz, belki de iletişim kurduğunuz, belki hayatınıza yeni girecek insanlar olabilir. Fazlasıyla iletişim gözüküyor burada. Yine dışarı geleniniz, gideniniz çok olabilir aileye özellikle. Buradan söyleyeyim ve sürekli bir telefonla konuşma olayı çok olabilir. Diyeyim. Yine burada bir böyle çok fazlasıyla iletişim var. Hani sen burada diyorsun yani bu konuyla ilgili özellikle konuşmayı da çok seviyorsunuz ki İkizler Burcu gerçekten çok sever. Ağzı güzel laf yapar. Bunu da söyleyeyim. Meraklı bir tarafınızın da olduğunu düşünüyorum. Yine burada hani geleniniz gideniniz olduğu sürece de burada aşkla ilgili hayatınızda da çok böyle karşı hayatınızda bir insan varsa yani telefon telefon susmak bilmiyor. Saatlerdir konuşuyor olabilirsiniz gibi bir izlem de geldi bana arkadaşlar. Yani bunun biraz <laughs> dengesini bulmaya çalışın. Aşırı derecede konu konuyu açıyor herhalde, çok muhabbet ediyor olabilirsiniz. Yani birbirinize her şeyi anlatıyorsunuz <laughs> gibi bir durum var yani. Çok sohbet, fazla muhabbet tez ayrılık getirir diye bir laf var. O yüzden biraz daha ölçülü gidin arkadaşlar, dengeli gidin diye bir laf geldi ağzım içimden nedense. Evet. Bakın burada gözleriniz ve böyle ağzınız gülüyor yani. Mutlu olacağınız bir durum var arkadaşlar. Belki de bu falı izlerken güleceksiniz. Olabilir yani. <laughs> Neden olmasın? Gözlerinizin içi gülüyor arkadaşlar. Demek sizi sevindirecek durumların, güzel gelişmelerin olacağı gözüküyor. Yine çok çevrenizle ilgili daha böyle aktif olabilirsiniz ve çevrenizle ilgili yine konuşmaların olacağı bir sürece girebilirsiniz. Burada özellikle baktığımda arkadaşlar biriyle karşılaşabilirsiniz. Bu gözüküyor. Yani güzel temiz bir falınız çıkmış gibi gözüküyor. Dilerim de öyle olur arkadaşlar. Sevdiğiniz bir insanla karşılaşabilirsiniz. Yani ne bileyim beklediğiniz bir insanla karşılaşabilirsiniz. Bir durumda olabilir gibi geldi bana orasına bakınca. Hani tesadüf, aa buradan geçiyordum, aa ben de buraya işte şeye gelmiştim gibi bir durum olabilir.
Bakalım. Kılıç sekizlisi. Bir elinizin kolunuzun bağlı olduğu bir süreçten geçmişsiniz. Kendinizde bir cesaretsizlik, cesaretiniz yitirdiğiniz bir süreç olabilir. Özgüven eksikliği hissedebilirsiniz. Yaşadığınız bir konuyla ilgili. Ben bu durumdan nasıl çıkacağım? Ben bu durumu nasıl halledeceğim? İşte ben bu durumdan çıkabilir miyim? Bu durumu atlatabilir miyim? Böyle kendinizi oraya hapsedilmiş gibi, hapis gibi hissettiğiniz bir durum içinde hissetmişsiniz diyebilirim. Ya yaşadınız ya yaşayacaksınız. Bu kart bak destenin altındaydı. Ben buradan alırken söylemedim. Destenin altındaki kart geldi. Yani bu dönemde para üçlüsü işinize, gücünüze odaklanmak, işinize, gücünüze vermek. Belki de bu süreçte bir an evvel size çıkmanıza daha iyi olacak gözüküyor. Her ne sıkıntı yaşamışsanız, her ne durum size gerçekten çaresiz hissettirmişse, özgüveninizde eksik hissetmişseniz işinize gücünüze odaklanın ve işinize gücünüze verin bu dönemde kendinizi. Bu süreci daha rahat atlatabileceğinizi düşünüyorum diyebilirim. Evet, işinize gücünüze verin derken bakın çok çalışıyorsunuz. Merkezinize gelen kart gerçekten çok çalışıyorsunuz. Bir fazla mesai kalıyorsunuz. Belki iki iş yapıyorsunuz ya da işinizde çok çalışıyor olabilirsiniz bu süreçte diyebilirim ki <laughs> gerçekten kartın üstüne gelmesi de çok güzel oldu. Yani işinizi beğenilmek istiyorsunuz, beğendirmek istiyorsunuz. Kendinizi orada işinize bayağı bir verip kendi paramı kazanmak istiyorum veya işimde başarılı olmak istiyorum. Ama burada özellikle çevrenizle ilgili ya da bulunduğunuz yerle ilgili bazı kişilerle biraz fikir ayrımına girebilirsiniz. Anlaşılmamak veya anlayamamak gibi bir durumlar yaşayabilirsiniz. Biraz sizin için kaoslu günler, biraz tartışmalı günler olabilir. Bu yakınlarınızla da olma imkanı var ama iş hayatınızda da yakın çıktığı için olabileceğini söyledi. Bütün kart hep bu kart geliyor. Buna da inanamıyorum artık. Ama bu konuyla ilgili gitsem mi, kalsam mı, işte efendim çıksam mı diyebilirsiniz. Acaba beni istemiyorlar mı, işte efendim gibi düşünebilirsiniz. Burada bir iki durum arasında sıkışmış kalıp <clears throat> bir seçim yapmak ihtiyacı hissedebilirsiniz. Diyor ki bakın buradaki durum her ne yaşıyorsanız bu konuyla ilgili fazlasıyla insanlarla anlayamıyorlarsa, anlaşılmıyorsa veya fikir ayrımına girmişsen fazlasıyla uğraşma, yani önemseme, geç diyor buradaki durum. Bakın bunlara doğru daha çok geliyorsun. Bulunduğun yerde kal diyor. Bu durumlar geçici olacak. Senin için aslında bu süreç belki de bir bazı şeyleri anlaman için olabilir. Daha da güzel haberler var. Bunlara taraf daha çok kaldığın için, bu yolda daha çok kaldığın için Bu tarafa daha çok yönelmediğin için. Evet, burada evet her gittiğin yerde tabii ki bakın siyah bulutlar da var. Sıkıntılar tabii ki olacak. Ama bu sıkıntıların üstesinden gelmeyi başarabilirsen burada kal diyor buradaki durum. Acele etme diyor. Evet, destenin altında da tabii ki bizim Joker'imiz geldi arkadaşlar. Joker kartı geldi. 0 Joker kendi hayallerine doğru ilerle der. Yürü der, bildiğini oku der gibi bir durum. Evet, sizin için de buradaki durum artık bazı şeyler belki yaşanmış olan şeyler, durumlar artık bitiyor, sıfırlanıyor. Artık yeni bir şey sizin için başlıyor. Yeni bir dünya, yeni bir fikir, yeni bir düşünce, yeni bir çıkan kısmet, nasip her neyse sizin için daha hayırlı. Ama siz burada lütfen bu yaşanmış şeyler bitecek. Artık ilerleme zamanı, adım atma zamanı, tekrar kendi işinize, gücünüze odaklanma zamanı diyor. Her şey yaşanabilir. Bir an her şey güzel gidecek diye bir şey yok. Ama siz orada kalıyorsanız tekrardan sıfırdan başlayabilirsiniz diyor. Hiçbir şey olmamış gibi başlayabilirsiniz diyor. Burada tabii ki seçimler, tabii ki kararlar size aittir. Çünkü burada gerçekten başarılı bir yanınızın da olduğu gözüküyor ve isteyerek, severek de çalışkan bir süreçtesiniz, çalışıyorsunuz da emeğiniz de çok fazla gözüküyor. Her şey ne yaşanmışsa yaşansın. Bunlar biteceğine, sıfırlanacağına, yeniden tekrardan hayatınıza başlayacağınızı gösteriyor. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.